Terörsüz Türkiye sürecini değerlendirmeye, konuşmaya devam ediyoruz. Bugün tarihi bir güne, tarihi bir aşamaya tanıklık ediyoruz. İlk açıklama biliyorsunuz saat 12'yi gösterirken DEM Parti'den gelmişti. Biraz önce yine DEM Parti'den yeni bir açıklamada var. Şimdi 5-7 Mayıs'ta PKK Kongresi'nin toplanması sonrasında bugün PKK'nın kendini feshettiğine dair açıklamayı duyabiliriz. Onu da bekliyoruz. Tabii ondan sonra süreç nasıl işleyecek, bu da merak konusu. Şimdi DEM Parti Genel Merkezi'ne de gidelim. Gül Gündüz'e son gelişmeleri aktarsın bize. Yeni bir açıklama daha geldi DEM Parti'den. Neler oluyor dinleyelim Gül'den.
Osman, dakikalar önce geldi açıklama. DEM Parti'nin Merkez Yürütme Kurulu PKK'nın açıklamasına dair, kongre duyurusuna dair 8 maddelik bir açıklama yaptı. Başlığındaysa tarihi bir eşik, barışın ve kardeşliğin yeni şafağı diye duyuruldu. O açıklama bugün Türkiye'ye yakın tarihinin en önemli, en kritik eşiklerinden birine dair tarihi bir tanıklık içindeyiz denildi ve PKK'nın kongresine işaret edildi. Tarihi kongre kararlarıyla birlikte 50 yıllık çatışmadan barış ufkuna bir adım daha yaklaşmış oluyoruz denildi. Uzun bir açıklama yapıldı. Şimdi ortak ve eşit yaşam iradesini her şeyin önüne koyma vaktidir denildi. DEM Parti tarafından bir yandan da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne işaret edildi o açıklamada. Türkiye Büyük Millet Meclisi başta olmak üzere tüm demokratik siyaset kurumlarının sorumluluk alması gerekliliğine inanıyoruz denildi. Şimdi demokrasinin ve adaletin sesi yükselmelidir dedi. Bir kez daha meclis vurgusu yapıldı. Toplumsal barışın inşası için meclisin önünde duran tarihsel görev hiçbir siyasi hesabın gölgesinde kalamayacak kadar mukaddestir denildi. Bu tarihi adımı kalıcı barışa dönüştürecek yasal, kurumsal zemini birlikte kurmak şu an en temel sorumluluğumuzdur denildi ve bu tarihi anda Türkiye'nin demokratik geleceğini kurma fırsatını başarıya ulaştırmak için yürütme erkinin de tarihi sorumluluğunu yerine getirmesi barışın güvencesidir denildi ve bir diğer maddede ise hem Abdullah Öcalan'a hem süreci başlatan Devlet Bahçeli'ye hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hem de Özgür Özel'e teşekkür mesajını iletti. DEM Parti Yürütme Kurulu bu sürecin başarıya ulaşması için siyasi kurumlarımıza, sivil toplum örgütlerimize ve en önemlisi de 85 milyon vatandaşımızın her birine barışı koruma, inşa etme, geleceği bugünden kazanma görevi düşmektedir denildi ve bir kez daha barış mesajı verilmiş oldu.
Bugün bir yandan büyük bir umudun, bir yandan da tarihin yüklediği derin bir sorumluluğun ağırlığını taşıyoruz denildi o açıklamada. Bu bir son değil, yeni bir başlangıçtır denildi. Bu irade beyanımızı ömrünü barışa ve halkların kardeşliğine adamış, yüreği hep ezilenlerin yanında atmış sevgili yol arkadaşımız Sırrı Süreyya Önder'i bir kez daha anıyoruz denildi o açıklamanın sonunda. Ve bir kez daha barış ve kardeşlik vurgusu yapılarak bitirildi. Barışın ve kardeşliğin ışığını bu topraklara mutlaka getireceğiz denildi. O açıklamada bir kez daha hatırlatayım. Bu açıklamanın başında tarihi bir eşik vurgusu yaptı DEM Parti bu kongreye ilişkin yorumu bu yöndeydi Merkez Yürütme Kurulu'nun. Bir kez daha belirteyim, Osman, zira ilk açıklama DEM Parti sözcüsü Ayşegül Doğan'dan gelmişti. Kongrenin toplanması, kararın açıklanması an meselesi demişti ve kısa bir süre sonra da biz terör örgütü PKK'nın yaptığı açıklamayı duyduk. 2 gün süren bu kongrenin sonuçlarının da kısa süre içerisinde paylaşılacağı da yine duyurulmuş oldu. Önemli bir mesaj daha vardı. Dikkat çeken bir not vardı PKK'nın açıklamasında. Öcalan'ın çağrısı temelinde tarihi kararlar alındı dendi. FES'e yönelik de bir kez daha bu ifadede çok konuşuluyor. Ne zaman açıklanacak? Sonuç ne zaman açıklanacak? Belki bugün, belki yarın, çok kısa bir süre aslında belirtiliyor, konuşuluyor Ankara kulislerinde. Bir kez daha belirtelim. Zira DEM Parti Merkez Yürütme Kurulu da bu yönde tarihi bir eşik vurgusu yaparak terör örgütü PKK'nın açıklamasına dair yorumunu paylaştı.
Peki. Gül Gündüz'den aldık son gelişmeleri. DEM Parti Genel Merkezi'ndeki son durumu, yapılan son açıklamayı aktardı bizlere. Tabii şimdi biz şu ana kadar elimizdeki veriler doğrultusunda biliyoruz ki PKK terör örgütü 5-7 Mayıs tarihleri arasında kongresini topladı. Burada önemli kararlar alındı ve bunların kısa süre zaman dilimi içerisinde, zaman zarfı içerisinde açıklanması bekleniyor. Bunların içerisinde örgütün kendini feshettiği, silahları bıraktığı, bırakacağı, nasıl bırakacağı, ne zaman bırakacağı var mı? O açıklama geldiğinde hep birlikte daha net göreceğiz. Hepsini değerlendireceğiz, konuşacağız. Gazeteci Resul Tosun bizimle birlikte. Resul Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Akademisyen doçent doktor Levent Ersin Orallı da bizimle birlikte. Levent Bey siz de hoş geldiniz.
Resul Bey, Osman Bey hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Güzel bir gün diliyorum ki haberler de bu yönde diye umut ediyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler. Hemen size sorarak başlayalım o zaman bugünkü değerlendirmenizi.
Merhabalar Levent Bey, hayırlı yayınlar.
Çünkü önce DEM Parti'den saatler öğlen civarını gösterdiğinde bir açıklama geldi ve PKK örgütü Kongreyi topladı, bir görüşme gerçekleştirildi, bunu açıklayabilirler diye. Sonrasında da peşi sıra aşamalar adım adım geliyor. Şimdi de terör örgütünden kendini feshettiğine ve bundan sonraki yol haritasında nasıl adımlar atılacağına ilişkin bir açıklama gelmesi beklentisi hakim. Kongrede alınan kararların ne olduğu merak ediliyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu tarihi gelişmeleri? Bizi neler bekliyor öncelikli olarak?
Evet, PKK terör örgütünün sözde kongresiyle beraber biz koşar adım fesih sürecini beklerken biraz bebek adımlarıyla oluyor ama galiba bir olgunlaşma süreci olduğu kanaatindeyim. Çünkü bir gerçeğin hepimiz farkındayız. Türkiye Cumhuriyeti terör yapılanmasını yendi. Terörle mücadelesini kazandı. Biz bunun için bu yolda binlerce şehit, on binlerce gazimiz. Bir kere daha kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize minnet duygularımı buradan belirtmek istiyorum, ifade etmek istiyorum. Ve bu gerçeklik noktasında da PKK'nın üstüne düşen bir husus vardı. Siyaseten ve hukuken başaramadıklarını, Türkiye'de amaçsal ittifak doğrultusunda bir federasyon girişimlerinin başarısız sonuçlandığını, konfederatif bir yönetimin, demokratik özerklik süreçlerinin, özerk yapıların, kantonal yapı gibi defalarca programlarına ilave ettikleri hususların hiçbirinin olmadığını, devleti ve milletiyle bölünmez bir bütün olan Türkiye Cumhuriyeti'ni yıpratamadıklarını kabul edecekleri an. Çünkü Türkiye'de demokrasiyle çözülemeyecek hiçbir meselenin olmadığını, özellikle bölgedeki tüm dinamikler dikkate alındığı zaman açık bir şekilde insan haklarından yana ortaya konulan tavrın, anayasanın önemli hususlarında yapılan çok kuvvetli adımların, demokratikleşme bağlamında yapılan yasa değişikliklerinin, yargı reformlarının tamamının terör örgütünün elinde olduğunu iddia ettiği kozların tamamını elinden aldığı gerçeğini gördüğümüz bir 20 yıllık sürece şahitlik etmiş olduk. Ve bu denli güçlü bir açılım sürecinin ardından gelinen nokta itibariyle yapılacak tek husus, bunun adı PKK mı olur, YPG, PYD mi olur, yoksa kendilerinin belirttiği şekliyle üst yapı olan KCK mı olur? Söyleyecekleri şey şu: amaçsal bağlamda başaramadık, ideolojik eksenden koptuk, terör örgütüne eleman devşirebildiğimiz dönemler geride kaldı ve Irak ve Suriye'den de kovularak sağ hakimiyetimizi kaybettik. Feshediyoruz kendimizi, artık demokratik bir çatı altında Türkiye'de reformlar doğrultusunda adımlar atmaya gayret edeceğiz. Bununla da Osman Bey bir muhalefet tablosu olabilir. Belki bilmiyorum artık ben DEM Parti'nin de rahatlayacağını, DEM Parti'nin de siyasi düzlemde terörden arınmış bir noktaya doğru evrileceğini ve var olan teamülleri, isteklerini, taleplerini sandıkta gerçek anlamda demokrasiyle aramaya başlayacakları günün eşiğinde olduğumuz kanaatindeyim. Birkaç güne kadar o fesih cümlesini de duyacağız ve sadece Türkiye değil, bölgeye terörsüz bir Orta Doğu'yu vaat eden Türkiye çok muhtemel bu amacına ilk adım bağlamında söylüyorum bunu, ulaşmış olacak. Benim de inancım bu doğrultuda.
Peki. Resul Bey, sizden de ilk bir değerlendirme alalım. Bu arada Levent Hocam'ın yoğun bir temposu var. Katkıları için çok teşekkür edelim kendisine. Sonrasında tabii ki yeniden değerlendirmelerle bizimle olacak. Hocam çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Resul Bey'e saygılarımı iletiyorum. Hoşça kalın.
Sağ olun, çok teşekkürler. Sizden de bir girizgah alalım Resul Bey. Çünkü hakikaten tarihi bir dönemecin artık o virajın alındığı noktaya geldik. Bundan sonraki daha hızlı ilerleyebilir şayet bugün ya da kısa vadede bir açıklama gelirse PKK'nın kongre kararının sonrasında yapacağı yazılı, görsel nasıl bir açıklamaysa o artık. Neler bekliyor bizi? Evet, bağlantıda zannederim ki bir aksaklık söz konusu oldu. DEM Parti'nin son açıklamasını bir kez daha ifade edelim. Tarihi bir eşik olarak nitelendiriyorlar bu son durumu. Çünkü terör örgütü 5-7 Mayıs tarihleri arasında kongresini topladığını ve orada çok önemli kararlar alındığını kamuoyuyla paylaşmış oldu. Bundan sonra artık o kongrede hangi kararlar alındı, hangi adımlar atılacak, nasıl bir yol haritası olacak, bu merak ediliyor. Terör örgütü PKK bakalım o açıklamayı ne zaman yapacak, kongrede aldığı kararları nasıl paylaşacak, orada bir fesih kararı var mı? Büyük ihtimalle var. Kamuoyunda da zaten artık konuşulan bu. Bakalım o kararları da bir ekrana getirsinler arkadaşlarımız, hangi kararları almış terör örgütü, onunla ilişkin bir yol haritası da var. Onu da sizlerle paylaşmış olalım. 12. Kongre 5-7 Mayıs tarihleri arasında yapıldı PKK Kongresi. Kongre İmralı'nın çağrısı üzerine toplandı. İmralı PKK Kongresi'ne önerilerini sundu. Rapor kongrede okunup paylaşıldı denmiş burada. Tabii bu önemli. Bir sayfa daha var zannederim ki. Onu da getirelim arkadaşlar ekrana. Tarihi öneme sahip kararlar aldı denmiş PKK için açıklamada ne dedi deniyor. Emeği geçen Sırrı Süreyya Önder saygı ve minnetle alındı. Bu oradaki o metinde yer alıyor. Evet, ayrıntılı bilgiler çok yakın zamanda paylaşacak.